Ne ararsanız bulursunuz yani, o kadar güzeldir.
Evet, evet. Güzel, kalabalık da yani.
Evet. Ay Hüseyin Bey de nereye takıldı öyle? Neyse gelir şimdi.
Gülten Hanım.
Size sesleniyorlar.
Merhaba. O Simay denen kızın kolileri hala bizim evde.
Ee, bana ne?
Siz sık sık görüşüyordunuz. Aranız iyiydi. Adresi biliyorsanız söyleyin. Nesi var nesi yoksa yollayın.
Ben nereden bileyim adresi? Ne alakam var benim?
Yine de görürseniz söyleyin. Ya ömrü billah ben onun eşyalarını evde tutacak değilim, pılısını pırtısını. Vallahi çöpe atacağım, olacağı o.
Ay ne yaparsanız yapın yani, bana ne ki?
İyi. Tamam. İyi günler.
İyi günler.
Kim bu hanım?
Fırıncının karısı. Sami yok mu suratsız? Onun karısı.
Aranızda bir şey mi geçti? Size öfkeli biraz galiba.
Aman yok canım, boş verin, hiç yani konuşmaya bile değmez.
Ah, ne yaptın?
Ah.
Nerelerde kaldın sen?
Balık aldım. Çok taze. Akşam Cemre'yi de çağıralım. Biz de bir güzel yemek yiyelim, olur mu? Izgara yaparım size.
Ay vallahi bilmiyorum ki.
Ya bil, bilmiyorum demeyin ne olur. Hadi hep birlikte güzel bir yemek yiyelim.
Yani bakarız, şimdi söz vermeyeyim de hem Cemre'ye de sormam lazım öyle.
Ama ben sözü almış kabul ediyorum.
İyi de bana da geliyorlar yani yavaştan.
E, hayrola?
Ne?
Handan Hanım ne söyledi? Dün Sami Bey, bugün Handan Hanım, bir iş var bunlarda gene.
Aman yok canım, bizimle ilgili bir durum değil. Kuzey'le karısı ayrıldılar ya.
Öyle mi?
Ha? Boşanacaklar yakında. İşte Simay da evden ayrıldı işte, gitti. Bir sürü eşyası kalmış evde de. Ondan sonra bu da gelmiş diyor ki adresini biliyorsanız söyleyin dedi. Ben nereden bileyim? Laf ola beri gele konuşuyor işte. Ay bir dakika ben. Şurada bir şey var. E, e, küpe almıştım da klipsi elimde kaldı takar takmaz. Ben gideyim de bir kafalarını atayım. Siz ama ilerleyin, ben size yetişirim. Ben hemen olmadı akşama görüşürüz zaten.
Tamam, görüşürüz.
Oldu. Pazarın da tadını çıkaramadım.
Sen ne iş yapıyorsun Cemre?
Ee, ben özel bir şirkette yönetici asistanlığı yapıyorum.
Hı, ne güzel.
Can Katmanoğlu var ya, onun özel asistanı. Hani bilirsiniz hep televizyona çıkar, e, gazetelerde falan vardır. Uzun boylu, yakışıklı, dalyan gibi mavi gözlü.
Doğru mu o kızın söyledikleri? Gerçekten seviyor musun Kuzey'i?
Biliyorum.
İşte onun sağ kolu Cemre.
Maşallah.
Seviyorsun. Sordum da halbuki inkar etti.
Abartma istersen anne.
Aa, yalan mı canım?
Sinsi. Kuzey de seviyor mu seni? Antalya'dayken bir kez aşık olduğunu söylemişti.
Ben aslında Cemre'yi her zaman kameraların önünde hayal ettim ama...
Sen miydin o?
İşte o kendine daha farklı bir alan belirledi.
Kuzey asla kardeşinin eski nişanlısıyla birlikte olmaz.
E çocuklar hayallerinin peşinden gidiyorlar.
En doğrusu da bu.
O zaman ben niye üzülüyorum? Bana engel değilsin. Nasıl olsa hiçbir şey yaşayamayacaksınız. Kuzey benimle bir şey yaşamak isterse...
Ay Hüseyin Bey ellerinize sağlık. Yani nasıl bir şey bu? Fevkalade olmuş balık.
Afiyet olsun.
Salata da gerçekten çok güzel olmuş.
Ablam yaptı.
Hmm.
Bülent'ten öğrendiğim bir sosla hazırlamıştım.
Elinize sağlık.
Senin yüzünden Kuzey'den vazgeçmeyeceğim.
Zeynep'ciğim, ne oldu? Niye daldın öyle?
Halbuki balık da sofrada.
Ne düşünüyordun?
Yorgunum ondan.
E, balığın soğudu ama.
Yiyorum. Hmm. Çok güzel olmuş babacığım, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.